Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bu sabah Ankara-İstanbul e, treninde Türkiye'nin nabzı atıyordu. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü tanıyan yolcularla sohbet etmeye başladık ve iki konu vardı. Başka da bir konu yoktu. Hani e, bunu da e, söylemiş olalım. Bir tanesi tabii ki emekli maaşları, enflasyon oranı, emekli maaşları ne olacak, ne bitecek? İkincisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hani meclis zemininde ya artık P K K ile diyalog. Hani meclis zemininde yapılıyor dolaylı olarak. Abdullah Öcalan'la DEM Parti milletvekilleri gitti görüştü. Sonra geldiler. Milliyetçi Hareket Partisi ile görüştüler ki Devlet Bahçeli hani bir ara e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Başbakanlığı döneminde de böyle miting meydanlarında ip atıyordu. Hadi asacaksan e, ipi benden filan diye. E, ama şimdi bu süreçte başrolü oynuyor. Hatta süreci başlatan o oldu. İkinci konu da bu. Neleri soruyor vatandaşlar, neleri konuşuyorlar, onları şimdi aktaracağım ama önce şunu e, belirtmek istiyorum. Hani bu şey var ya, medyayı kontrol altına alıyor e, hükümet yani. Sahiplikleri değişerek kontrol altına alınıyor. İşte medyanın yüzde yetmiş küsuru tamamen hükümetin çizgisindeki işverenlerin elinde. Hatta daha fazla oran veren de oluyor. Fakat arkadaşlar dijital çağdayız. Bunun farkına varmıyorlar. Zannediyorlar ki millet sadece kendi işte ne bileyim programladıkları televizyon kanallarından bilgi alıyor. Emin olun herkesin elinde cep telefonu, herkesin elinde tablet, e, trende de hayattan kopmuyorlar ve e, ne oluyor ne bitiyor anında öğreniyorlar. Yani enflasyon rakamları açıklandı, anında işte herkes yanındakiyle konuşuyor. Enflasyon şu olmuş. Efendime söyleyeyim hemen onun arkasından e, işte bu emekli maaşlarına yapılacak zam oranları açıklandı. Hemen anında herkesin e, elindeki telefonda e, tartışma başlıyor. Yani öyle artık bu devirde bazı şeyleri böyle çok saklayayım, herkes benim düşündüğüm gibi düşünsün, benim dediğim neyse sadece ona inansın filan. O devir kalkıyor. O devir kalkıyor, bunu görmüyorlar. Hala işte e, belli sermaye gruplarıyla e, bu işi kontrol etmeye çalışıyorlar. Bakalım nereye kadar. Şimdi gelelim e, vatandaş bu konuda ne e, düşünüyor? Sonra şeye de geleceğim. Yani e, bu işte DEM Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Öcalan ne olacak? İşte silahlar mı bırakılacak? Öcalan mı bırakılacak? Bu konular, onlara geleceğim. E, ama şu önce en çok milyonların canını yakan şu e, emekli maaşları ve enflasyon konusu. Şimdi enflasyonu Açıkladı şey TÜİK ne kadar açıkladı? Ee, işte e, kırk dört nokta otuz sekiz olmuş şeye göre. Yıllık ortalama, yani iki bin yirmi dördü biz kırk dört nokta otuz sekiz enflasyonla kapamışız. kırk dört küsur diyelim. Aylık enflasyonda Aralık ayında bir nokta sıfır üç olmuş, yüzde bir olmuş. ENAG diye bir bağımsız şey grubu var biliyorsunuz, enflasyon hesaplama grubu var. Onunki de ona göre de seksen üç nokta dört ve aylık enflasyonda iki nokta üç, yani çok ciddi fark var. Hatta iktisatçı Şenol Babuşçu, İktisatçı Şenol e, Babuşçu diyor ki bu tarihi bir rekor. Yani bu ENAG rakamlarıyla e, TÜİK e, İstatistik Kurumu'nun rakamları arasında hep fark vardı ama bu kadar yüzde yetmişten fazla fark var diyor. Ve bu, bu kadar farkın olması da normal değil diyor. Bir şeyler yanlış hesaplanıyor e, iddiasında. Hakikaten e, bunun hemen arkasından gelen emekli maaşları da işte dediğim gibi Ankara-İstanbul treninde e, bir anda böyle bir hani konuşmaları, fısıltıları e, filan artırdı. Çünkü e, S S K ve Bağkur emeklilerine bildiğiniz şeyi tekrarlıyorum ama hepiniz biliyorsunuz çünkü biliyorum. E, yüzde on beş yetmiş beş, memur emeklilerine yüzde on bir elli dört. Şimdi herkesin başladığı, konuşmaya başladığı konu şu. Kardeşim sen resmi rakamlara göre yıl enflasyonunu, geçtiğimiz yılın enflasyonunu yüzde kırk dört açıklıyorsun. Millet bu enflasyonla yaşadı. Verdiğin zam geleceğe doğru yüzde on beş S S K emeklilerine, memur emeklilerine yüzde on bir, hadi buçuklarını da söyleyelim. Ee, sonra kira hadleri e, açıklandı. O da yüzde elli sekiz buçuk, yüzde altmış diyelim. Şimdi e, bütün bu tablo içinde Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı diyor ki e, düşüş var, düşüş sürecek. Yani düşüş var doğru <laughs> ama nereden nereye düşüş var ve o düşüşü bu e, maaş zamları karşılayacak durumda değil. Değil. Yani daha önce asgari ücret şeyinde gördük. Asgari ücret ne e, şeyleri memnun etti, işçileri, emekçileri memnun etti, ne de e, işte küçük iş yeri sahiplerini, orta ölçekli iş yeri sahiplerini memnun etti. Kimseyi memnun etmedi. Şimdi hani e, böyle bir e, durum var ortada. En çok konuşulan konu bu. Ne olacak? E, bu ekonominin hali. Yani hükümet sürekli sabredelim diyor ve başka yerlere bakalım diyor. Bakın şimdi mesela başka yere bakalım dediği yer, mesela Suriye şeyinin dalgası geçti. Dalga dediğim yani yanlış kötü anlamda kullanmadım. Yani o konunun tartışılması yükselen dalga anlamında. Yani o biraz azaldı. Çünkü Suriye'de işler bakmayın biraz istikrar kazanmaya başladı. Ha nasıl sonu, sonucu nasıl gelir onu bilmiyoruz. Onu henüz bilmiyoruz ama örneğin önemli bir gösterge, Hakan Fidan oraya gittiği zaman Dışişleri Bakanı Daha çok da Türkiye'de birileri ayağa kalktı. Nasıl gider Dışişleri Bakanı ayağına diye. Abi baktık Almanya ve Fransa Dışişleri Bakanları da gitti dün. Şimdi dün bugün. Ondan sonra e, bir şeyler oluyor orada, bir, bir sakinleşme var. Tabii Türkiye açısından önemli olan P K K'nın e, Suriye kolunun ne olacağı. O da Türkiye'deki gelişmelerle son derece bağlantılı. Hatta e, İsmail Saymaz gazeteci arkadaşımız Ahmet Türk'e sormuş. Ahmet Türk kim? Ahmet Türk Kürt siyasetinin Türkiye'de hani en kıdemli ismi, en kıdemli ismi Mardin Belediye Başkanı seçildi. Mardin Belediye Başkanlığı görevinden aldılar, sen terör propagandası yapıyorsun diye. Aa bir baktık şeyde e, Milliyetçi Hareket Partisi'ne giden heyetin içinde, yani hatta demiş ki ya Bahçeli'nin e, samimi e, şeylerini, tutumunu görünce şok oldum. Yani e, meğer ya işte ona tesbih hediye edilmiş filan. Yani gerçekten e, şey hani bu nasıl bir çelişkili durum? Hani kötü diye söylemiyorum. Vallahi emin olun kötü diye söylemiyorum. Çünkü eğer memlekette şey şiddet duracaksa, memlekette terör duracaksa ve bir iç huzur sağlanacaksa neden karşı çıkalım? Ama yapılan işler bir anda böyle paldır küldür sanki dikkatleri işte şeyden, ekonomiden iyice de dağıtmak için bunun bir yükseltilmesi ve aceleye getirilmesi gibi bir şey var. Hani diyeceksiniz ki öteki türlü de olduğu zaman zamana yayıp tavsatıyorlar diyordunuz. Siz de haklısınız. Siz de haklısınız. Şimdi şey hedef gösterilmeye başlandı. Ne hedef gösteriliyor? Şubat ayı. Galip Ensarioğlu, AK Parti Diyarbakır Milletvekili. Kendisini en son şeyden hatırlıyoruz, bu Narin Güran cinayetinden. Önce aileye sahip çıktı, sonra çocuk herhalde görmemesi gereken bir şeyi gördü de ondan öldürdüler dedi filan. Yani biliyorsunuz oradan. Şimdi e, Ensarioğlu dedi ki Şubat ayında e, hani şey olur, e, bu iş e, Öcalan ev hapsine çıkar. E, ondan sonra e, bu işler düzene girer, silah bırakma sözü verilirse Demirtaş da, Selahattin Demirtaş da hapisten çıkar filan e, dedi. Sonra Hüseyin Yayman var. Hüseyin Yayman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti milletvekili. Daha önce bakan yardımcılığı da yaptı. Bu konularla yakından ilgili bir isim. Çok da önemli bir kitabı var. Hakikaten benim de faydalandığım bu Kürt meselesinin tarihi, geçmişi, bugününe dair. Ondan sonra o o da Şubat ayını dedi. Şubat ayında bu iş bitecek ki yirmi bir Mart Nevruz, yirmi bir Mart Nevruz'da işte bunun müjdesi verilecek. Şimdi beklentiler böyle yükseltildikçe ne oluyor? Hayal kırıklıkları da sonra o derece büyük oluyor. O derece büyük oluyor. Mesela başta söyledim, Ankara-İstanbul treninde bazı yolcular diyor ki ya hakikaten Öcalan bırakılacak mı?
Ya bu düne kadar bebek katili diyen insanlar bunu şey yapıyorlar şimdi. Hani Öcalan bırakılacak mı? Cem Küçük gazeteci ve hani hükümetin hükümete en yakın gazetecilerden e, o diyor ki Türk halkı bunu kabul edemez. Böyle bir şeyi kabul edemez. Öbür türlü e, DEM Parti bakıyorsunuz e, şeye sızıyor e, medyaya. Efendim genel af istiyoruz e, diye. Şimdi bütün bunlar böyle bir hani dalgalar çakışacak yine endişesi bende var. Bende var, vatandaşta da var. Bende var, vatandaşta da var. Yani bu şeyler hani bir anda her şey olacak, bitecek. Öcalan işte hapisten çıkarılacak. Ondan sonra e, genel af ilan edilecek e, filan. E, bütün bunlar gerçekten konuşuluyor mu yoksa hakikaten şey mi? Sırf hani millet bunlarla e, oyalansın, tartışsın diye bunlar mı öne sürülüyor? Yok e, şeyse gerçekten konuşuluyorsa o zaman bunun bir ortaya tam dökülmesi lazım bu nelerin konuşulduğunun. Şimdi e, kapıların ardında bir şeyler konuşuluyor. İşte Milliyetçi Hareket Partisi lideri e, Bahçeli ile konuştular. Sonra Numan Kurtulmuş Meclis Başkanı ile diğer partilerle konuşuyorlar. İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu ben konuşmayı reddediyorum böyle bir şeyi dedi. Ondan sonra Cumhuriyet Halk Partisi ile ne zaman görüşülecek belli değil. Belli olmayan bir şey daha var. Adalet Kalkınma Partisi ile de görüşecek DEM heyeti. Ama ne görüşecek ve kiminle görüşecek? Şimdi diğer bütün partilerin e, genel başkanlarıyla görüşüyorlar. Oysa artık biliyorsunuz Türkiye'de partili cumhurbaşkanı dönemi var. Acaba AK Parti Genel Başkanı olarak e, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la mı görüşecek? Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan ve Ahmet Türk. E Ahmet Türk terörist değil miydi diye vatandaşın biri soruyor. Bu ya terörist dedi. Bir başka vatandaş diyor ki ya e, arkadaş aslında onun e, terörist ilan edilip görevinin elinden alınması da haksızlıktı diyor. O da doğru. O da doğru. Yani insanları böyle hakikaten kafalarını karıştırmak için ortaya bir şey konmadan bütün bunlar yapıldı, yapılması nedeniyle, bütün bunların yapılması nedeniyle ortaya bir şey konmadan vatandaşların kafası karışık. Vatandaşın kafası, kafası bu e, yeni P K K ile diyalog sürecinden karışık. Öcalan bırakılacak mı, bırakılmayacak mı bundan karışık. Efendime söyleyeyim memur maaşları, emekli maaşları, işçi e, ücretleri neden bu kadar enflasyonun altında diye soruyor. Ondan karışık. Yani ve her şey birbirine bir şekilde bağlanıyor. İşte e, şey e, bu ben önemsiyorum yani Şenol Babuşçu'nun söylediğini.
E, TÜİK e, rakamlarıyla bu bağımsız e, kuruluş e, ENAG'ın rakamları arasındaki fark yüzde yetmişe açılmış. Yani bir şeyler yanlış dönüyor. Neyin yanlış gittiğini anlayamıyoruz. Bilgi eksikliğinden dolayı anlayamıyoruz. Aynı şekilde mecliste süren, hani bir yandan destekliyorum, işte mecliste bu işin sürmesi lazım. Kapalı kapılar ardında olan kısmı elbette olabilir. Hani her devlet işleyişinde olabilir ama esas yeri meclistir. Sonunda bunu gördüler, kabul ettiler, anladılar diye bir yandan hani e, memleket huz, memlekette huzur olsun e, istiyoruz. E, diğer yandan o kadar büyük bir kavram kargaşası var ki her kafadan bir ses çıkıyor. Hükümet içinden hem bu işi destekleyenler çıkıyor, hem bu işe olmaz öyle şey, vatandaş kabul etmez diyenler çıkıyor. Aynı şekilde DEM içinden de. Yani bakıyorsunuz Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan, onun söylemi başka. Mesela Meral Danış Beştaş'ın söylemi başka. Başka. Ha, Kandil tam olarak ne diyor? Brüksel'in, P K K'nın Avrupa kanadının, Brüksel'in söylediği az çok belli. Yansımaya başladı kendi yayın organlarına. Ya bir yorgunluktan bahsediyorlar ki doğru. Yani yorulmuşluktan bahsediyorlar, yarım asır. E, ama Kandil tam ne düşünüyor? Bir yandan Amerika Birleşik Devletleri Suriye'deki varlığını P K K'nın Suriye kolu üzerinden sürdürmeye çalışıyor. O e, ciddi bir sorun. E, o ne olacağı belli olmayan bir sorun ve Ankara'da bir gerginlik kaynağı. Bunu da söyleyelim. İşte başta söylüyordum, cümle yarım kaldı. E, İsmail Saymaz şeyi Ahmet Türk'e sormuş, bu Y P G, P Y D filan bunlar ne olacak? Onları konuşmadık demiş. Onları konuşmadık ama onlarla da diyalog kurulsun isteriz demiş. E, onlarla diyalog kuracak kişi zaten şu anda Suriye'de yönetimin sahibi Ahmet El Şara ki kuruyor. Onlarla da görüşmeler olduğunu dün size ayrıntılarıyla anlatmıştım ve kendilerine söylenen, yani işte orada Amerika Birleşik Devletleri'nin kurdurduğu bir Suriye Demokratik Güçleri diye bir paravan örgüt var. Yani omurgasını işte P Y D, Y P G oluşturuyor. Ondan sonra onlarla görüşmüşler ve demişler ki arkadaş, Federal Suriye bir şey biz istemiyoruz yani. E, toprak bütünlüğü sağlanacak, e, federalizm falan karşıyız. Oysa ötekiler federalizm olmazsa olmaz diyorlar. Arkalarında dayıları Amerika Birleşik Devletleri, o koruyor. Şimdi böyle son derece karışık, karmaşık, birbirinin içine geçmiş bir tablo var. Ve bu tabloyu emin olun arkadaşlar, hepiniz de öyle, vatandaş da izliyor. Öyle artık şeyden, tek kanaldan beyin yıkama devrinin geçtiğini görüyoruz. Yani herkes olabildiği her şekilde bilgi almaya çalışıyor. İşte hep size söylüyorum ya, bazen tuhaf da duruyor. İşte bu bağımsız yayıncılığı destekleyin. Bunları biz size söyleyebiliyoruz.
Yani sizin bilgi kanallarınız üstüne bunlar da destek oluyor. O yüzden hani destekleyin diyoruz. Beğendiğinizi gösterin, abone olun, abone hediye edin. Nasıl olsa ücretsiz aboneler. Katkıda bulunmak istiyorsanız katkıda bulunun falan diye. İşte biraz bu yüzden de diyoruz ki hani bu beyin yıkama operasyonu şey olmasın. Hani bütün hani ben bir şey söyleyeyim, herkes de buna inansın, herkes buna göre davransın. Yani o devrin geçtiğini sizlerin de bizlerin de göstermesi, anlaması ve göstermesi gerekiyor. Ankara-İstanbul treninden izlenimler bugün bu kadar. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.